Bildiğiniz gibi elektrikli araçlara gösterilen ilgi her geçen gün giderek artıyor. Hem çevre dostu hem ekonomik olan bu araçların bazıları özellikle tasarımlarıyla oldukça dikkat çekiyor. Geleceğe Dönüş filmindeki efsane araç DeLorean'ın yenilenmiş versiyonundan sonra bir fütüristik modelde Human Horizons tarafından üretilen HiPhi Z oldu. Öncelikle bu benim tamamen kişisel fikrim ama tasarımı bence inanılmaz. Adeta bir uzay aracının kokpitini andırıyor. Üzerinde 120 kWh kapasitesinde bir batarya bulunan aracın menzili ise tam 705 kilometrelere ulaşıyor. Sıfırdan 100 kilometreye sadece 3.8 saniyede ulaşan aracın Çin'deki satış fiyatı ise 89.000 ile 129.000 dolar arasında olacak. Sizce nasıl görünüyor? Beğendiniz mi?